Şimdi şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Aşağıya.
Şimdi size bir sürprizim var. Nereye gideceğiz?
Tekrar.
Evet. Hadi gel gidiyoruz. Yolculuk başladı.
Bakalım bakalım nereye gidiyoruz?
Kanalımıza abone olmayı unutma. Söyle abi.
Hayat
Söyle kan kanalımıza abone ol olmayı
Kanalımıza abone olun. Ve videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, nereye gidiyoruz?
unutma.
Duyamadım.
Hadi.
Biz ailece bu mağazayı çok seviyoruz.
En sevdiğimiz yere gidiyoruz değil mi Ersin abi? Haydi. Şimdi geldik. Merhaba, kolay gelsin. Buradan bir araba alalım. Değil mi? Yürüyerek gidelim, tamam mı?
Anne.
Dur. Hadi hadi gel yürü, sen sür. Sen sür. Ben de şey yapayım. Hadi gel.
Baba bak çek baba.
Oo, ne güzel. Ağaç mı var?
Ay.
Yılbaşı ağacı ne kadar büyükmüş.
Buna da bak.
Kocaman.
Bizimkinden daha büyük.
Kocaman.
Abi. Baba. Baba biraz sonra bak. Anne.
Evet arkadaşlar, Decathlon'a geldik. Decathlon mağazasını ailece çok seviyoruz. Gördüğünüz gibi herkes bir reyona geçti. Çünkü herkesin ilgisini çekecek şeyler var burada.
Baba bir şey.
İşte geldik en sevdiğimiz bölüme. Aras gel. Hadi. Arya en sevdiğimiz bölüme geldik. Ne, hangi bölüm? Bu arada Arya da kendi araba aldı.
Evet.
Ee, sevdiğim ürün şey ürünü.
Değil mi?
Ee, bisiklet ürünü.
En sevdiğimiz bölümlere geldik.
Ee, bak.
Kamp için şimdiden eksiklerimizi tamamlayalım.
Evet.
Çünkü biz yaz kampını çok seviyoruz.
Evet, şimdi bundan alacağız.
Ailece kampa gidiyoruz.
Bunlardan alacağız. Çadır alacağız. Ondan sonra.
Çadırımız vardı aslında da yeni bir çadır mı alsak?
Evet. Gel.
Arya ve Aras için bir tane günlük çadır alabiliriz.
Hangi çadır alalım Arya?
E biz e, hangi kenarı?
Bu çadırı alsak mı acaba?
Bu mu?
Bu.
Ay ben de aldım. Bu.
Sa- saklambaç için çok güzel bu çadır.
Bence bu çadır.
Bu mu?
Bunun için,
Gir bakalım, sevecek misin?
bunun içinde her şey var.
Ay çok iyi. Anne çok iyi. Anne saysana ona kadar.
Bu kaç kiloymuş?
Anne. İkiye kadar saysana. Ya.
Kaça? Ona kadar mı sayayım? Hadi bakalım.
Evet say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Gözünü kapat.
Çocuklar neredesiniz? Neredesiniz çocuklar? Aa, buraya girmişlerdi çocuklar. Neredeler?
Bak çadır çok güzel ha.
Arya kızım neredesiniz? Bir anda kayboldu.
Buradayım.
Aa, Arya burada. Aras nerede?
Aya suya gitti.
Sen de oradan bir
Nereye gitmiş Aras?
Bak suya, suya girdi.
bak bakayım.
Aras dışarıda mı çıktı? Bak buradaymış.
Burası da çıkış.
Aras buradaymış.
Çiçim geldi çiçim.
Aras burada.